Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte meslek lisesinden kaçacağız. Evet. Üstelik üç bin yılındayız. Evet. üç bin yılındaki meslek lisesi. Ve bu okuldan, bu meslek okullarından kaçıyoruz. Şu anda robot bir tane hoca var. Hmm, bir araştıralım burayı. Nasıl kaçabiliriz? Hmm, bu ne? Aa. Yangın alarmını çek. Çektim. Aa, hoca bozuldu. Bye. Aa, elektrikler gitti. Yangın alarmından mı oldu acaba? Allah Allah. Lan hoca! Hocam vallahi sizi bozmak istememiştim hocam. Hocam bağışlayın beni. Hocam eksi vermeyin sözlüme. Hocam. Aa, kaç. Aa, aa tamam. No. Sonunda bir tane manevra yaptım. Aa, ok işareti. Hocam ne oluyor? Sözüme eksi vermeyin. Tamam, kurtuldum. Bay bay hoca. Tamam. Tamam, buradan atlayalım düşmeden. Lazerlerden de atlayalım. Bu müdür de kaçmayalım diye neler yapmış ya. Lan ekran boka girdi, tamam. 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 Şu pervane. Oha, pervane bile bana değmedi ya. Nasıl olur bu? Nasıl? Ha. Tamam. Basketbol salonundayız. Hocam! Hocam vallahi yanlışlıkla çektim o alarmı. Hocam. Hocam ben onu klima sanmıştım. Klima düğmesi sanmıştım. Klima kumandası sanmıştım hocam. Lan ekran yine bug'a girdi. Tamam. Hocam ne olur yapmayın hocam. Tamam. Tamam. Lan yine bug'a girdi. Arası böyle obi oyunlarında böyle bug'lı oluyor arkadaşlar. Ekran bir anda düz bir şekilde olabiliyor.
Tamam. Buralardan düşmeyelim yoksa kemiklerimizi bulamazlar. Tamam. Lan! Lan yine bugu gitti. Oğlum ya takılı kaldım neyse. Bu ne? Ördeğe dikkat. Hangi ördeğe? Neyse. Bu wank wank sesi ne ya? Wank wank lan. Lan ördek! Lan ördek de mi? Ya ördek de mi robot ya? üç bin yılındaki meslek lisesi ne yapalım? Bana bak pis robot. Hmm. Orada bir delik mi var? Allah Allah. Aha delik var harbiden. Ve e, burada fotoğraf çekiniyorlar. Neyse. Neyse. Yan ekran. Heh. Aa. Bunlar beni durduramaz. <laughs> Neyse. Hemen şunlardan da atlayalım. Hop hop hop. Tamam. Tamam. Ayı kapanlarına dikkat edelim. Müdür okula ayı kapanı da kurmuş. Bravo sana müdür. Böyle sanat sınıfı. Sınıfa girelim. Akla. Hareket eden kuklalar. Şuna bak. Saçma sapan resimler çiziyoruz ya. Çok kötü resimlerimiz var bakayım. Bu ne? Lan benim karımı niye çizdiniz lan? Yakarım bu okula vallahi. Pencereden atlayayım ben. Aha. Yağmur yağıyor. A M K. Aa cam kırıldı. Hop. <laughs> Kırılıyor mu? Neyse düşmeyeyim içine. Gideyim. Bu ne? Kantin. Kantine gidelim. Normal. Lan bu ne? Lan! Kaç! Aa, gelme. Please gelme please. <laughs> Hayır gelme. Normalde burası dolup taşardı. Neyse. Ne oldu? Kayboldu.
Yüz. Neye yüzeyim? Şuraya mı? Oğlum pis pis solda yüzüyorum ya. Bak diye kapatsam ne olacak ya? Lan ekran. Heh. Ekran yine buga giriyor ya. Bu tip Obby oyunlarında bu tip e, bug'lar görebilirsiniz. Tamam, şuradaki kapıya doğru yüz. Yüz, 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 tamam. Otobüse bin. Servis şoförü mü? Yeah, özgürlük. Özgürlük, özgürlük budur. Lan! Gelme hoca, gelme. Lan ördek de geliyor. Lan! Tamam. Aa! Yedi beni. Sikko. Sikko ördek beni yedi. Bak bak geliyorlar geliyorlar. Sikkolara bak ya. Ördek seni de özlemeyeceğim. Kantinci abla seni de hiç özlemeyeceğim. İçine sucuk koymadan e, sucuklu tost diye bizi on on beş liraya satıyorsun. Yok lan e, yirmi otuz liraya satıyor. Lan ne oluyor? Lan ne yaptınız lan otobüse? Otobüsü de böyle dik yaptınız. Aferin size. Gerçekten size buga giyme altın kelebek lazım. Şuna bak. Otobüs kariyeri boyunca hep dikti. <laughs> Aman. Aa vardık. Vardık tamam. Zafer. Zafer benim. <laughs> Evet. Zafer benim arkadaşlar. Burada süper zıplama ve süper hız. Evet. Pıs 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 pıs. Flash gibiyim amına. Hop da çünkü ben. Şuradaki şey ne abi? Ördek mi la o? Ördek buradan spamlıyor demek lan. Bu ördeğe ikinci kez yenilişim. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.